Arkadaşlar günaydın. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Yine bir pazar günü, pazar sabahı. Sabah biraz e, yağmur yağdı bu sabah. Dedik biz yine de bir bakalım nasibimizde vardır bir şeyler diye. Mantar avımıza çıktık. Ve şu an ilk e, güzelliğimizle karşılaştık. Zor bir yerdeyiz. Çok dik. Dallar ıslak. Yorulduk ama şimdi göstereceğim. Bir tane olsun bizim olsun, bu bize biraz teselli oldu. İnşallah devamında buluruz ve sizlere gösteririz. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunca zorlukta bizi teselli eden güzelliğimiz burada. Bakın tek bir adet var. Yani sağında solunda yok. Olsun, bir olsun bizim olsun. Gel bakalım aslan parçası. Uh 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 maşallah maşallah. Ey maşallah be. Açmış kendini. Boya posa gitmiş. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar görüşeceğiz inşallah. Bu dönem üçüncüye geldiğim ocağımız arkadaşlar. Üçüncü kez verim alıyorum. Bir değil, iki değil, tam üçüncü kez. Bakın hatta bunlar çok küçüktü, o yoktu mesela şu ağacın dibindeki. Bunları da tam hatırlamıyorum. Burada e, muhtemelen vardı. Bunlar ben fark etmemiş olabilirim. Müthiş. Yine bir beş adet de bizi gönderiyor. Muhtemelen son hasadımız. Bereket versin, şükürler olsun. İşte böyle <clears throat> üç beş yeriniz olsa mantar sezonu size yeter arkadaşlar. Bakın mantarlarımız orada. Geçen sene tabii daha e, sanırım daha çok yayılmıştı. Bu sene biraz daha e, dar bir alanda çıktılar. Ama sürekli çıktılar. Yani hep kestik. E, farklı kestik bıraktık. Küçükleri kestik bıraktık. Hep küçükler de çok kısa zamanda maşallah tabak kadar olmuşlar. Şimdi onları da alıp yolumuza devam edeceğiz. Bakalım rastgele. Patikadan ilerliyoruz. Karşımıza bunlar çıktı. Bakın burası yani tam şöyle gözükmese bir patika. Aşağıdan geldim. Dediğim gibi bugün parkurumuz biraz zorlu. Bu iki güzellik burada.
Bizleri beklemiş. Onunla sepetimizi alıp yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> aralığın sonuna geldik ama bakın daha yeni yeni çıkmaya başlıyorlar. Çıkmaya çalışıyorlar. Bu güzellikler. Burada üç adet var. Bunları e, bırakacak mıyız, alacak mıyız? Karar no, biraz çok e, zor bir yer. Muhtemelen alacağız. Bir daha buraya gelmek çünkü sıkıntı olabilir. Havalar da soğuyacak. Yani büyümesi de muhtemelen daha yavaş olacak. Evet, sabahtan şöyle bir üçlüyü sepetimizin içine atmıştık. Zor parkurda. Bu üçlüyü de atıyoruz ve nasibimizi aramaya devam. Ufaktan dönüş yoluna geçtik arkadaşlar. Dönüş yoluna geçerken yolda şu enfes güzellik çıktı karşımıza. Bakın her haliyle çok şahane ve güzel bir örnek. Gel bakalım. Kupa gibi maşallah. Şöyle güzel bir fotoğraf çekelim. Şöyle dağlara, bayırlara. Evet, bunu da burada bulduk. Etrafına da bakıyoruz. Şu an bir şey gözükmüyor. Neyse, bir olsun bizim olsun diyelim. Ve yolumuza devam edelim arkadaşlar. Kanalımı <clears throat> izleyen güzel insanlar, abone arkadaşlar. Bakın şimdi sizlere şahane, enfes bir güzellik göstereceğim. Ben de bu kadarını beklemiyordum. Oh. Şimdi denk geldi. Bakın şöyle. Şuradan başlıyor dört tane. beş, altı, yedi, sekiz. Böyle gidiyor. sekiz. Bakın. sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın şuraya. on iki, on üç, on dört, on beş. Böyle yayılmış gitmiş on beş. Bir dakika. Daha arka tarafına geçeceğiz. Şöyle.
Buraya kadar on beş. Nerede? Şurada vardı bir iki tane. on beş. Evet bakın. Şurada çalıların içinde var. on altı, on yedi, yedi. Şöyle bakalım. Bakın burada var. on sekiz, on dokuz. Burada on dokuz adet mantar bulduk tek bir ocakta. Çok şükür. Yani bildiğim, bilmediğim bir ocaktı. Denk gel diyelim. on dokuz adet iyi bir rakam. Sepetimizi dolacak muhtemelen bir o kadar da sepetimizde var. Bakın şöyle sepette göstereyim. Sepet tabi açık, çok dala budağa giriyoruz. Bir şekilde mantarlar batıyor. Yoksa bir şekilde temizleyip koymaya çalışıyoruz. Oh. Çok sevindim ya bu şeye. Bu ocağa sevindim. on dokuz. Hatta biraz etrafını gezelim bakalım belki. Yani devam bile olabilir. on dokuz. Neyse hasadımızı yapalım da ondan sonra bakarız. Şimdi biz size böyle şey görüntü, boş boş görüntü izletmeyelim. Devam edelim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar hasat başlasın o zaman. Şunu şuradan bir alalım. Maşallah. Şurada güzelliğimiz. Şunu da şuradan bir alalım. Bunlar burada dursunlar. Çakıyı da yanlarına bırakalım. Şimdi sonra sonra burada temizliğini. Ya mantar arkadaşlar kökünden mi şey yaptınız, kestiniz mi? Bununla artık ilgili artık çok da fazla hani bu ne polemiğe girmek istiyorum. Herkes dilediği gibi davranabilir. Ben ee, şu yaklaşık bir seneden beri kökünden de söküyorum. Kimi ocaklarımda kesiyorum. Ve bakıyorum sonuçlara. Hani kökünden çıkarttım bir daha mantar çıkmaz. Böyle bir şey yok. Gayet bol miktarda mantar çıkıyor arkadaşlar o, o ocaklarda. O yüzden bu tarz şeylere çok takılmayın. Buyurun. Şurada da iki adet güzelliğimiz. Kuzu gibi yatırdık oraya. Evet arkadaşlar aşağı doğru gidiyoruz. Oh maşallah. Esas hazine gidiyoruz tabii ki de. Şuradan bir girelim bakalım.
Evet, bak şuradan gitsek göremeyecekmişiz demek ki bunları ya. Vallahi işte nasip böyle bir şey. Oo, burada fazla varmış ya. Küçükler de varmış. Bakın. Aldık. Şöyle şuraya yatırdık. Arkadaş. Kusura bakmayın, mantara zarar vermemek için bir de tek elle hem kamera hem şey biraz e, zor oluyor tabii ki de. Evet, şuradan kopardık. Şuradan yine bir ikili. iki, iki, dört. Haydi bakalım. Şunları da şöyle güzel bir fotoğraf çekelim. Ondan sonra kendimize çekelim. Hop. Gelin bakayım güzellikler. İyisiniz iyi maşallah. Hoppa. Onları da buraya dizdik. Evet. Şu an çok güzel bir görsel oluşturuyoruz bunu. Fotoğraflayacağız. İnşallah basarsa. Ha, şimdi oldu. Size bu güzellikleri bayağı bir izlettim ama olsun. Her zaman böyle yerden gelmiyor. Oo, daha buralarda çok varmış ya. Biz eksik saymışız herhalde. Bakın şuradan bunu aldık. Buradan bunu alacağız. Bu bayağı yıpranmış olabilir. Bu biraz kuvvetli. Buradan da bunu aldık. Evet, şu an üçünü de aldık. Dördünü, üçünü pardon. Şunu da buradan aldık. Onları da buraya bıraktık. Bir daha gidiyoruz. Şuradan da bunları alıyoruz. Gelin bakalım. Evet, onları da aldık. Ve seri, Allah, seriyi tamamladık arkadaşlar. Ne diyelim? Bir metre mutluluk.
Vay be, içtimaya geçmiş gibi oldu hepsi maşallah. Çok güzelsiniz. Oh, şimdi yukarıdakileri alalım. Sepetimizi alalım. Bakın buraya da iki tanesini bırakmıştık. Onları da aldık yanımıza. Çıkıyoruz ha. Burada var iki tane. Çakımız burada. Önce saplarını kesip temizleyip sepetimize koyacağız arkadaşlar. Çok teşekkür ederim bu değerli anlara eşlik ettiğiniz için. Daha güzel videolarda buluşmak üzere arkadaşlar.